Merhaba, kuzeyin sessizliğinde doğayla iç içe bir ülke var. Burası Finlandiya. Bu ülkenin doğası o kadar etkileyici ki her yıl binlerce insan sadece bu doğallığı fotoğraflamak için buraya geliyor. Finlandiya kişi başına düşen milli gelir açısından Avrupa'nın en yükseklerinden biri. 2024 rakamlarına göre yaklaşık 55 bin ila 60 bin dolar arası. Sağlık, eğitim, sosyal güvenlik sistemleri güçlü. Bu da yaşam kalitesinin dünya ortalamasının çok üstüne çıkarıyor. İnsanlar mutluluk ve huzur seviyesinde dünya sıralamasında üst sıralarda. Bu nedenle Finlandiya yaşanılacak en iyi ülkelerden biri sayılıyor. Ülkenin %70'inden fazlası ormanlarla kaplı. 187.888'den fazla göl ile 1000 göller ülkesi unvanını taşır. Doğayla iç içe bir yaşam tarzına sahip bir ülke. Yazın gece yarısı güneşi, kışın kuzey ışıkları yani aurora borealis. Doğa tutkunları için gerçek bir cennet. Başkent Helsinki hem modern hem klasik mimariye sahip, eski taş binalar, modern tasarım, Fin saunası kültürü neredeyse herkesin hayatının parçası. Haftalık sauna, doğa, göl ve rahatlama. Every Man's Right gibi haklar ile doğada serbestçe dolaşmak, kamp yapmak, doğayı keşfetmek mümkün. Finlandiya'da 5 milyondan az insan yaşamasına rağmen yaklaşık 2 milyon kişi mangal yapmak için her yıl bahar geldiğinde ormanlara gider. Ülkede resmi olarak iki dil konuşulur. Bunlar Fince ve İsveççe. Finlandiya 1906'da oy kullanma hakkını kadınlara tanıyan ilk ülkelerden biri. Bu da kadın erkek eşitliği, demokratik haklar açısından önemli bir geçmiş demek. Ülke halkı yılda ortalama 200 günden fazla su yüzeyine sahip park ve orman gibi alanları kullanabiliyor. Doğayla bağ inanılmaz güçlü. Finlandiya sadece buz ve göller ülkesi değil, ferah, doğa, eşitlik, mutluluk, kültür ve yaşam kalitesini birlikte sunan nadir ülkelerden. Ve bu kadar doğal güzellik, bu kadar düzenli hayat seni hem şaşırtıyor hem huzur veriyor. Bu ve benzer içerikler için bize destek olup videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayın.